Türkiye Ukrayna'daki vatandaşlarını yurda getiriyor. Tahliye için birbiri ardına otobüsler gönderiyor. Peki diğer ülkeler kendi vatandaşlarının tahliyesi için ne yaptı? İngiltere 17 Şubat'ta vatandaşları için bir uyarı yayınladı. Rusya'nın işgali durumunda konsolosluk hizmetlerinin aksayabileceğini söylediler. İngiliz vatandaşlarının tahliye konusunda yardım beklememeleri gerektiği belirtildi. Vatandaşlarından Ukrayna makamlarının tavsiyelerine uymalarını istedi. ABD hükümeti 27 Şubat'ta vatandaşlarını Ukrayna'dan tahliye edemeyeceğini açık bir şekilde duyurdu. Vatandaşlarının sınırı geçebileceği yerler ve büyükelçilik çalışanlarına ait iletişim numaralarının bir listesi yayınlandı. Almanya'da vatandaşlarına Ukrayna'dan ayrılmaları yönünde bir tavsiyede bulundu. Açıklama yapan Alman makamları bölgeden tahliyeyi yapmalarının imkansız olduğunu söyledi. Sebep olarak da Kiev'deki Alman Büyükelçiliğinin tadilat nedeniyle kapalı olmasını gerekçe gösterdiler. 24 Şubat'ta Çin vatandaşları için charter uçuşlarını duyurdu ve kimlik işaretlerini göstermelerini istedi. 3 gün sonra ise mevcut koşulların güvensiz olduğunu duyurup tahliye çalışmalarını durdurdu.